Merhaba değerli Kodlama Vakti takipçileri. HTML'de bu dersimizde çok önemli bir konu olan formlar konusuna giriş yapacağız. Nedir bu formlar? Aslında birçok sitede gördüğümüz bir yapı HTML'in ve site tasarlamanın en önemli konularından biri formlar. Sitelerdeki formlar genelde kullanıcıdan etkileşim almak için yapılan bir yapı. Nasıl? Mesela kullanıcıdan bir veri girmesini istiyorsunuz. Mesela bir sipariş girmesini, sipariş bilgilerini girmesini, adresini girmesini, kredi kartı bilgilerini girmesi gibi birçok kullanıcı ile etkileşime girdiğiniz noktalarda formlar işin içine giriyor. Bu yüzden de formlar HTML'de çok önemli bir yere sahip oluyor. Çünkü bizim yaptığımız web siteleri bir şekilde kullanıcıyla iletişime ve etkileşime giren web siteleri oluyor. Bu açıdan bu dersimizde de formların kullanımını ve nasıl çalıştıklarına göz atacağız. İlk başta başlayalım. Form oluşturmak için form adında bir etiket oluşturuyoruz. Etiketimizi kapatıyoruz. Bu ne demek? Bu formun içerisinde yazacağım tüm kodlar bir form elemanıdır ve bu formu basıldığında nereye gideceği, bu formun nasıl bir özellik göstereceğine dahil her şeyi bu form etiketinin parametrelerine yazıyoruz ve ben oluşturduğumda bir form etiketi içi boş gelecektir. Çünkü bunun içine yazılacak şeylerin karakteristik özelliğini belirten bir etiket fiziksel olarak şu an bize bir çıktı vermeyecek. Biz bu formların içerisine metin kutuları, seçim kutuları, onay kutuları, radyo düğmeleri ve gönder butonu gibi türde etiketler ve ögeler ekleyeceğiz. Gelin bunlara bir bakalım. İlk başta input etiketleri dediğimiz aslında girdi elemanları şeklinde düşünebilirsiniz. Nedir bu girdi elemanları? Aslında çok sık gördüğünüz bir şey. Bir web sitesinde adınızı soyadınızı yazdığınız kutucuk bir girdi türü, yani bir input'tur. Biz de formların içerisine inputlar yazarak kullanıcıdan veri almayı sağlayabiliriz. Gelin ilk input elemanımız olan metin kutusu, yani text'i öğrenelim. İlk önce bir input yazıyoruz. Yani bir girdi alacağız kullanıcıdan. Bunun bir türünü vermek zorundayız. Buna da type parametresiyle sağlıyoruz ve burada zaten bir sürü input türü çıktı. Biz text'i kullanacağız. Yani bir metin kutusu istiyoruz kullanıcıdan ve Bunu kapatıyoruz. Gördüğünüz gibi bunu şu şekilde bir kapatması yok input'un. Çünkü bunun içerisinde bir şey yazmamız gerekmiyor. Zaten tarayıcı bunun yerine bakın bize bir girdi. Yani ne demek? Metin kutusu oluşturdu. Biz buraya istediğimiz veriyi kullanıcıdan almak için bir kutu oluşturmuş olduk. Peki formlarda genellikle görürsünüz her girdinin başında o girdinin ne olduğu yazar. Mesela kullanıcı adı der burada. Yanında da bu kutucuğa kullanıcı adı girilmesini isteriz. Bunun içinde bir label etiket özelliği var. Onu da gösterelim ve daha sonra her şeyi label'la kullanacağımız için label'ı gösterelim. Bir tane label yazalım. Label etiketini açıp kapatalım. Hiçbir sorun var mı? Bence yok. Yazdık. Buraya mesela biz kullanıcıdan adını girmesini isteyelim. Adınızı giriniz. Gördüğünüz gibi bu yanına geldi. Bunu ben P'yle de yapabilirdim diyeceksiniz değil mi? Bunu P'ye çevirdim ben. Ne değişti? Belki bu bir alt satıra inerdi. Ya da bir span'le yapardım. Satır içi kalırdı. Niye label kullanıyoruz? Label'ların şöyle bir özelliği olacak formlarda. Ben burada adınızı girine tıkladığımda da bura otomatik bu şekilde seçili gelecek. Ki bunun neden gerekli olduğuna da geleceğiz. Ama genelde formlarda bir girdi, yani bir input türünün konusunu ya da topiğini diyelim tanımlamak için bir label kullanılır. Bu label'ın hangi input'a ait olduğunu belirlemek için for. For için demek. Ben bu input'a bir ID vermem lazım. ID diyelim. Ad diyelim ID'sine. Çünkü hatırlayacağınız gibi ID'ler benzersizlerdir ve ben bu input'a verdiğim ID'yi başka bir şey vermeyeceğim için bu label'da da kullanabilirim. Diyorum ki ben burada ad dedim ve kaydettim. Bakın ben artık bakın bu label'a tıkladığımda otomatik buraya geliyor. Yani bakın şu an boş yerde yazmaya çalışıyorum, bir şey yazamıyorum. Ama bu label'a tıkladığımda burası seçili halde geliyor. Yani bu label, yani bu yazı bununla ilişkili anlamını sağlıyor bizler için. Mesela ikinci işi bir de adınızı ve soyadını isteyelim. Label diyelim. For. For kısmını şu an boş bırakıyorum. Daha yazmadım. Soyadınızı giriniz. Soyadınızı giriniz diyelim. Kaydedelim. Tabii şurada bir BR etiketiyle şöyle de yapalım. Şöyle yapalım. Alt satıra inelim. Input type türüm text olan bir girdi türü oluştursun. ID'si soyad olsun.
Ben buraya da soyad diyeyim. Yani bunun for nereye ait olduğunu, yani şu ikisi aynı değer olmak zorunda. Bakın soyadınızı dediğinde bakın bu şekilde giriş sağlayabiliyorum. Hatta şu iki tane BR diyelim, daha hoş gözüksün. Ben adınızı giriniz dediğimde bunu, soyadınızı giriniz dediğimde bunu sağlıyor. Mesela şunların yerlerini değiştirelim label'da. Bunu ad, bunu soyad yapalım. Sayfayı yenilediğimde bakın, çünkü bu soyadınızı giriniz label'ının for parametresi bunu işaret ettiği için yukarıyı gösteriyor. Bunu tıklarsam da aşağı gösterecek. Tabii ki <laughs> doğru bir kullanım değil. Sadece mantığı kavramak için yaptığım bir örnek. Label etiketini de gördüğümüze göre gelin bir seçenek türü olan radio butonlara bir göz atalım. Nedir bu radio butonlar? Mesela input type deyip tipini bir radyo butonu diye tanımlanıyor Türkçe'de. Oluşturduğumda mesela kullanıcıdan bir cinsiyet isteyelim. Erkek mi kadın mı olduğuna dair. Bunun için radio buton kullanmamız gerekiyor. Çünkü iki seçenekten bir tanesini seçmek zorunda. Gelin buna da kadın dedik. Bir de erkeği oluşturalım. Gördüğünüz gibi iki tane radio buton oluştu. Tabii ki bunların label'ları olmadığı için ne ifade ettiğini, yani bu girdi türünün bir açıklaması yok. Gelin bunların label'larını da yazalım. Diyorum ki label for kadın diyelim buna. Buna bir ID verelim. K diyelim. Kısa kısa yazalım. Kadının baş harfi K. Gördüğünüz gibi aslında label'ların ana amacı bu. Bakın bu aslında küçük bir buton. Bazen tıklayamayabiliriz. Hatta mobil telefonlarımızda bu butona tıklamamız gerçekten çok zor olacaktır. Şöyle biraz büyüteyim. Sayfa yenilediğimde bakın ben burada label'a tıkladığımda bu butonda tıklanmış oluyor. Ama burada fark etmeniz gereken bir durum var ki şu label'ı da yazalım. Erkeklerin label'ını da yazalım. Sonra o fark ettiğiniz duruma geçelim. Erkeğe de E dediğimizde bunun da input'un ID'sine E dediğimizde şuraya da erkek yazalım etiketimizin içerisine. Yani bunların ikisi de seçiliyor ama biz bir tanesini seçmek istiyoruz. Zaten radio butonların kullanım amacı da bu. Çok fazla seçenekten bir tanesini seçmesini istediğimizde radio butonlar kullanılıyor. Bunun için bu hangi seçenekler ortak olacaksa burada kadın ve erkeklerde yani bir cinsiyet seçimi yaptığımız için bu iki input'un name parametreleri, ki name parametrelerinin de ne olduğunu söyleyeceğiz. Name parametreleri aynı olmak zorunda. Ben buraya cinsiyet, Buraya da name'e cinsiyet dediğimde ve sayfayı kaydettiğimde artık sadece bir tanesinin seçilebilir olduğunu görüyoruz. Ne demektir bu? Bu iki input aynı değere sahip. Yani ben eğer kadını seçersem bu form gönderildiğinde seçilmiş olarak kadına yollayacak. Erkeği seçersem de erkeği yollamış olacak. Radio butonlarında kullanımları bu şekilde oluyor formlar içerisinde. Bir de onay kutuları var. Bu onay kutuları ne? Şimdi bazı seçenekler olacak. Birden fazla seçenek seçmesini isteyeceğiz insanın. Ne demek? Mesela bir soru sorduk. Hangi programlama dilini öğrenmek istiyorsunuz diye. Birden fazla seçenek seçebilir insan. Buralarda ise checkbox dediğimiz işaretlenebilir kutular kullanılıyor. Gelin onların da kullanımına bir göz atalım. Yine bir input oluşturuyorum. Çünkü o da bir girdi. Türüne diyorum ki checkbox. Çok basit. ID'si Java olsun. Yani ben ilk başta Java'yı söyleyeceğim. Buna da bir label tanımlayalım. For Java'yı işaret etsin. ID'leri aynı olsun. Java öğrenmek istiyorum. Burada geldi. Gördüğünüz gibi ilk seçeneğimi oluşturdum. Label da doğru çalışıyor görüldüğü üzere. Gelin ikinci seçeneğimizi oluşturalım. Input type. Yine bir checkbox. Yine ID. Bu sefer de ne olsun? HTML tabii ki HTML öğreniyoruz. <laughs> For HTML ID'ler aynı verdim. HTML öğrenmek istiyorum şeklinde. Görüldüğü üzere birden fazla seçenek sunmuş olduk biz kullanıcıya ve bu kullanıcı birden fazla seçenek seçebiliyor. Ama burada önemli olan noktalardan biri bunlara bir value vermemiz gerekiyor. Nedir bu value? Bir form gönderildiğinde buradaki yazan yazı göndermiyor. Yani bu formu gönderdiğinde bu girdi türünün programcıya gönderilecek şeyi nedir? Ben mesela Java dediğimde ve bu formu gönderdiğimde bu Java seçiliyse kullanıcı yani programcı gönderildiği yerde kodda bunu Java olarak algılayacak. Ama buna da bir name, isim vermek zorunda. Bu ne demek? Bu input'a ait bir isim. Mesela değer 1 diyelim.
Bu form gönderildiğinde kullanıcıya mesela değer 1, şöyle yapalım. Değer 1 eşittir Java şeklinde gidiyor. Yani eğer bir programlama bilginiz varsa bu form gönderildiğinde değer 1 değişkeninin değeri Java olmuş oluyor. Eğer bu checkbox seçiliyse, değilse bu değer hiç form gönderilmiyor veri olarak. Tabi burada daha dinamik programlamada göreceğimiz konular. O yüzden ama name ve value kullanımlarını da bu şekilde görmek gerekiyor. Aynı şekilde buna da değer 2 deriz ve value'suna da HTML dediğimizde, yani ben mesela buraya CSS dersem bu seçili halde form gönderilirse bu checkbox girdi türünün value'su CSS olduğu için kullanıcı da arka planda kodda bunu CSS olarak algılayacak. Yani buraya ne yazarsak kod kısmında form gönderildiğinde o şekilde değeri almış oluyoruz. Bir de bunları mesela gönder düğmesi mevcut. Nasıl? Input type bu sefer de submit diyoruz. Ve etiketimizi kapatıyoruz. Burada bir gönder butonu olmuş oldu. Tabii ki bu butonun varsayılan yazı içindeki değeri nasıl değiştireceğiz diye soracak olursanız burada value'sunu, yani değer kısmını yolla diye değiştirelim. Bakın burası yolla oldu. Varsayılan olarak gönder. O da tarayıcı diliyle alakalı, yine yazmakta fayda var. Mesela şurada alt satıra inelim. Ve gönder dediğimizde artık bu formu göndermiş olacak. Eğer bir formun içine submit girdi türü koymazsak bu formu hiçbir şekilde gönderemeyiz. Yani ben bu formu bu kadar doldursam da bu form doldurulduğunda nereye gönderileceğini seçemeyiz. O yüzden her formun submit özelliği gösteren bir girdisi olmak zorundadır. Zaten ben bunu kaydettiğimde, buraya tıkladığımda da burada da kendi kendine göndermiş oldu. Şimdi şu name ve value'lar kısmına bir göz atacak olursak ki bu get mantığıyla işliyor ama o konuların da şu aşamada bir önemi yok. Ben sadece şöyle göstermek istiyorum. Bu şu input türünün adı değer 1, value'su Java'ydı değil mi? Ben bunu check ettim ve gönder dediğimde bakın buraya değer 1 eşittir Java diye yolladı. Bir programcı dinamik programlama dili kullandığında get metodu dediğimiz bir yöntem ile buradaki değeri 1 eşittir Java'yı alabiliyor. Bu ne demek? Kullanıcı bu formu gönderdiğinde bunu seçmiş demek. Her ikisini seçersem bakın bu sefer değer 2 HTML şeklinde yolladı. Yani name ve value'yu yollamış oluyor. Gelin mesela burada input type text diyelim. Name'ine Adınız diyelim. Türkçe karakter kullanmayalım. Value'suna bir değer vermiyorum. Çünkü kullanıcıdan istiyorum ben bu değeri. Şuraya da bir BR etiketi koyup alt satıra inelim ve şu kısmın durumuna bir bakalım. Şurayı da silelim. Mesela adınız Mustafa diyelim. Java öğrenmek istiyorum. Gönder dedik. Bakın adınız Mustafa geldi. Çünkü input türünde, yani kullanıcıdan bir veri girmesini istediğinde value değeri boş olmalı. Adınız Mustafa, yani name ve name ile value'yu eşitleyip kullanıcıya yolluyor. Arka plana değer bir Java olarak gelmiş oldu. Yani biz her input türünde form doldurumda bir işlem yapılmasını istiyorsak name değerlerini ve bazı input türlerinde de value'ları vermek zorundayız. Ve bu gönder butonu olmadan da bu formu gönderemiyoruz. Şimdi bir de formların action özellikleri var. Şimdi bu form gönderecek de bu formu başka sayfalara göndermek isteyebiliriz. Ne demek? Bu formu gönderip başka bir dinamik bir dil ile bu formu yorumlayıp arka planda artık veri tabansal işlemleri yapıp kullanıcıya bir değer göndermek gerekebiliyor. Web sitelerinin çalışma mantığı da aslında bu. Dinamik bir web sitesi mantığı bu. Biz şu an sadece statik olarak bir HTML'i öğreniyoruz ve bunu daha sonra başka programlama dilleriyle dinamikleştiriyoruz. Yani daha veri tabansal işlerle, hesaplama gerektiren işlerle. Burada action dediğimizde bu formu hangi klasöre, hangi kod dosyasına yollamak istiyorsunuz? Yollamak istiyorsunuzdan kastımız mesela bizim bileniniz vardır, bilmeyeniniz vardır. PHP diye bir programlama dili var. Ben buraya mesela index bir tane form PHP adında bir dosya oluşturduğumda ben buraya formun action'ına form.php dersem bu form doldurulduğunda bu yukarıdaki bilgiler var ya, adınız eşittir Mustafa, yani şu name value'ları gönder butonuna bastığında buraya yollayacaktır. Yani bu formun aksiyon alacağı kodu söylüyor. Çünkü bu verilerin bir şekilde işlenip kullanıcıya geri bir dönüş yapılması gerekecek. Bu şekilde ilerleme sağlayabiliriz. Name'i de göstermiş olduk. Daha başka özellikleri de var aslında. Get ve set dediğimiz, yani bu formun metodu get veya set, get veya post oluyor. Çok özür dilerim. Ama varsayılan olarak get'tir. Get demek bu form doldurulduğunda, gönder denildiğinde bilgiler, yani bu forma ait doldurulmuş bilgiler URL adresiyle taşınıyor şu şekilde. Buna get metodu deniyor. Bu formun metodu varsayılan olarak get'tir ama şu şekilde de tanımlayabilirsiniz. Yok, şimdi bazen burada kullanıcıdan kullanıcı adı veya şifre girmesini istedi. Yani şöyle bir örnek yapalım. Ben şunu sileyim.
Şunu da silelim. Ve bir label yazalım hemen. Elimiz alışsın. Siz de yazın. Ad diyelim, username diyelim. Username kullanıcı adı demek. Kullanıcı adını giriniz. Adını giriniz. Username ID'sine de username verdim. Kaydettiğimde ilk önce kullanıcı adı girmesini sağlayabiliyorum burada. Bir de gelin label for biraz sonra şeyini yazacağım. Password diyelim. Password ID'li bir input oluşturalım. Şifre giriniz diyelim. Buna da input type. Şu an text olarak girebiliriz ama password diye de bir şey var. Şu an çok önemli değil. Name, password, ID'si de password olan bir inputumuz oldu. Şurada da bir alt satıra inme işlemi yapalım. Kullanıcı adı şifre girdik. Mesela kodlama diyelim, şifreyi de 1 2 3 4. Şimdi burada normalde şifreler yıldız yıldız gözükmeye şey var ama orada input türlerinde öğreneceğiz. Ben bu formu gönder dediğimde tabii ki şu an form PHP aradı. Şunu kaldıralım. Şunu yeniden şey yapalım. Böyle bir form PHP yok. Eğer bir action yazmaksak buraya dosya neredeyse oraya yolla, yani formlar.html'i yollayacak. Bir action belirtmezsek ne diyecektik buraya? Kodlama diyelim. 1 2 3 4 dediğimizde gönder dediğimizde hop yine bunu yolladı. Şunu kaydetmedik. Şimdi olması lazım. Kodlama vakti 1 2 3 4 dediğimizde ve gönder dediğimizde bakın burada username, kodlama vakti ve password 1 2 3 4 şeklinde geldi. Ama password'ü niye burada yakaladık? Bazen evet basit verileri URL'de adresine taşımak, yani get metoduyla taşımak doğrudur. Ama bazı böyle kritik veya çok uzun verileri buraya bir paragraf yazdı adam ya da çok büyük bir yazı yazdı. Bunları URL adresine taşımak saçmadır. Bu tarz avantajları, dezavantajları vardır. Bu daha çok dinamik bir dil öğrenirken detayları önemlidir ama buraya bir post metodu dediğimizde, post dediğimizde de kullanımı mevcut. Bu nasıl oluyor? Bakın şunu sildim. Kodlama vakti 1 2 3 4 dediğimde bunu kaydetmedik tabii yine. HTML.
4 dediğimizde bakın post dediğim için verileri URL adresinde taşımıyor. Arka planda şöyle düşünelim basit bir yöntemde. Arka planda şifrelenmiş ve bir protokol ile taşınıyor bu veriler. Görmüyorsunuz. Programlama diliyle, dinamik bir dil ile bu verileri post şeklinde de alabiliyorsunuz. Daha güvenli ve daha uzun verileri almanızı sağlayan bir yapıdır post. Bunları da basit anlamda öğrenmiş oldum. Bu post ve get türü aslında daha çok dinamik bir dille alakalı. Formların genel amacı bu. Bir sonraki derslerimizde bu artık input türlerini veya diğer form elemanlarını genişleterek kullanım amaçlarına bakacağız. Bu dersimiz bu kadardı. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere.